Selam beyler. Bugün size bir anımı anlatacağım. Çok ıı, garip bir şey oldu bugün. Iı, böyle bize şey gelmişti. Bir tane yazar geldi bizim okula. O yazar da kuklası vardı. Kendi konuşturuyordu beyler, biliyorum tabi. Kuklaya nerelisin diye sordu yazar. Kuk Pardon, kuklaya hangi takım tutuyorsun diye sordu yazar. Kukla dedi ki Fenerbahçe'yi tutuyorum dedi. Böyle Galatasaraylı Beşiktaşlılar yuhladı. Peki niye Fenerbahçe'yi tutuyorsun dedi. Kukla öyle bir koydu ki ama. Fenerbahçe'yi sıkı tut sıkı tutuyorum ki Galatasaray gol atsın diye. Orada zor. Beyler öyle. Biz zor olmuşuz biz var ya. Fenerler ağladı oğlum, ağladı. Sonra böyle bizim de Fenerli bir arkadaş var. O niye diye bağırmaya başladı. Diğer Fenerler de yaptı. İkinci sınıfta Ali diye bir yaramaz çocuk var. O, onun sınıfı başladı. Fener ağlama. Sonra herkes şey yaptı. Fener ağlama. Fener ağlama. Ezik Fener ağlama. Bu da böyle bir ayında. Görüşürüz. Bay bay.